Darülfünun'da Ahlâk Dersleri kitabı aslında ilk önce bir yüksek lisans çalışması olarak başladı. İsmail Kara hocamla çalışmalarımız konusunda istişare ederken e, hocamın teklifiyle Darülfünun'da Ahlak Dersleri ve ders kitapları konusunda çalışmaya başladım. Yüksek lisans çalışması tamamlandıktan sonra Lütfi Sunar hocamın teklifleriyle bu çalışma kitaplaşma sürecine girmiş oldu. Üzerinde biraz daha çalışarak ve zenginleştirerek kitap haline getirdim ve yakın bir zamanda okuyucuyla buluşmuş oldu. Darülfünun bin sekiz yüz altmış üç yılında Osmanlı'nın son yıllarında tesis edilmiş modern anlamda bir üniversite. Dönemin fikri kırılmasını ifade etmesi adına önemli ve temsil kabiliyeti yüksek bir kurum. Kitap iki bölümden oluşmakta. E, ilk bölümde Darülfünun'un ahlak dersleri merkezli bir tarihi yer almakta. Burada Darülfünun'un temel yapısal özelliklerine ilişkin e, tarihi bilgilerle beraber ahlak derslerinin hangi yıllarda okutulduğu, hangi içerikle okutulduğu, hangi hocalar tarafından okutulduğu ve ne sıklıkla müfredatta yer alabildiği e, ortaya konulmuş oldu. İkinci bölümde ahlak derslerini tedris eden hocaların bölümler halinde incelemesi yapıldı. İlk önce hocaların hayatları incelendi. Sonrasında onların ahlak derslerini hangi ölçüde, hangi yıllarda ve hangi içerikle okuttuklarına yer verildi. Ahlak konusunda telif ettikleri yahut tercüme ettikleri eserlerin birer incelemesi yapıldı. İkinci bölümde ahlak dersi hocaları kronolojik bir biçimde ele alındı. Bu sayede bu süreç içerisinde ahlak derslerinin içerik olarak nasıl dönüştüğünü görmüş olduk. Bu tabloda ilk başta İslam ahlak düşüncesi çerçevesinde tedris edilen ahlak derslerinin zamanla Batı düşüncesine yaklaştığını görmüş olduk. Bu çalışmada bin sekiz yüz altmış üç yılından başlayıp bin dokuz yüz otuz üç yılında nihayete erene kadar Darülfünun içerisinde ahlak dersleri özelinde nasıl bir fikri kırılmanın olduğunu, ahlak derslerinin İslam ahlak düşüncesi çerçevesinden sosyolojiye doğru nasıl evrildiğinin bir serüvenini görebilirsiniz.